İbni Sina kimdir? İbni Sina, Ortaçağ İslam dünyasının en önemli bilim insanlarından biri olarak tanınır. 980 yılında bugünkü Özbekistan'a bağlı Buhara yakınlarındaki Efşene köyünde doğan İbni Sina, hayatı boyunca tıp, astronomi ve felsefe alanlarında önemli eserler vermiş bir bilim insanıdır. İbni Sina, olağanüstü bir zekaya ve çalışkanlığa sahipti. İbn Sina'nın tıp alanındaki buluşları ve keşifleri modern tıbbın temellerini oluşturmuştur. Özellikle mikropların hastalıkların sebebini oluşturduğunu ilk defa ortaya atan İbni Sina, tıp literatürüne birçok önemli katkı yapmıştır. Onun en önemli eserleri arasında Kitab-ı Şifa ve El Kanuni Fit Tıp yer almaktadır. İbni Sina, ölümünden kısa bir süre önce yerleştiği İsfahan'da hayatını kaybetmiştir.